Herkese merhaba arkadaşlar, ben Deniz, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber birkaç tane duyuru yapacağız ve üstüne Interstellar'ın genel incelemesini yapacağız. <laughs> Çok farklı bir cümle oldu. İlk olarak arkadaşlar, ilk duyurum şu olacak. Ben makine mühendisliği okuduğumdan dolayı ve bu aralar biliyorsunuz pandemi durumlarından dolayı vizeler, ödevler, finallerle uğraşacağım ve bu sırada kitap okuma sürem normalde mesela 100 sayfa okuyorsam günde, 100-200 sayfa okuyorsam bu 30-40'lara düşecek ve ne yazık ki normalde 2-3 günde bitirebileceğim kitaplar yaklaşık bir hafta 2 hafta kadar bir süre alacak ve bu sırada kanalın aktifliğinin bozulmaması için kendi çapımda bu sıralarda izlediğim filmlerin ve dizilerin eleştirilerini atma kararı aldım. Hani daha iyi olacağını düşündüm. En azından kanalın aktifliği açısından. Bu yüzden bu akşam beraber başlamak istiyorum. Stephen King'in Medium kitabına başlayacağım. Siz de benimle beraber okursanız bir hafta sonra büyük ihtimal, hani bitirdiğimde bir hafta falan yeterli bir süre. Bitirdiğimde bunun incelemesini yapacağım. Bitirmenin üzerine sıcağı sıcağına konuyu konuşabiliriz. Daha iyi olur. Ondan sonra zaten Stanislav Lem'in Yenilmez, Kim Stanley Robinson'ın Kızıl Mars kitapları var. Ama ilk olarak Stephen King'in Medium'dan başlayacağım. The Shining. Evet, duyurumu yaptığıma göre filmimize geçebiliriz. Filmimizin adı Interstellar. Videonun ismi üzerinde. Yani videonun isminden de zaten. Interstellar benim gerçekten benim için yeri çok büyük bir... Çok kusura bakmayın, çok bir saniye. Çok geride, çok ilerideydim de. Ha, tamam. Interstellar'ın benim için yeri birazcık komik ve duygusaldır. Neden? Lise yıllarındayken Interstellar çıktığı zaman lisedeki arkadaşlarımla, dershanedeki arkadaşlarımla bunlar üzerine teoriler yürütürdük falan filan. Hatta Interstellar'ı çok seven bir arkadaşım direkt Yıldızlar Arası Bilimi diye kitabını almıştı ve bizim sınıfa getirmişti. Onu böyle beraber okuyup falan böyle anlamaya çalışıyorduk. Gerçekten benim için de bu mühendisliğe yönelmem konusunda harika bir filmdi. Şimdi arkadaşlar bunları dedik. Neyden bahsedeceğiz başka? Filmin konusundan bahsedeyim size. Bir saniye. Tamam. Filmin konusundan bahsedeceğim size. Filmin konusu şöyle arkadaşlar. Dünyanın tarım anlamında bittiğini, dünyanın artık toz bulutlarından dolayı berbat bir hale geldiğini, yaşanmaz seviyeye yaklaştığını, insanların artık yaşayamayacak seviyeye yaklaştığı bir dönemde kızıyla ve oğluyla ve kayınpederiyle yaşayan Cooper adlı mühendis ve eski NASA pilotu olan Cooper başrolümüzün Gizli kızıyla beraber gizli NASA üssünü bulup, orası biraz spoiler'a giriyor. Neyse, gizli NASA üssünü bulup bunun üzerine gezegenleri keşfetme, hani yeni bir yaşanılabilir gezegen keşfetme çabasını anlatıyor. Neden bu kadar kemküm ediyorum? Onu merak ediyorsun. Neden bu kadar duraklama oluyor? Çünkü filmi izlediğim gibi koltuğa oturdum ve sıcağı sıcağına konuşuyorum şu an. O yüzden birazcık kemküm olabilir. Kusura bakmayın onun için. Gerçekten özür dilerim hepinizden. Affınıza sığınıyorum. Şimdi şundan bahsedeceğim. İlk olarak artık birazcık daha kitaba göre gitmek istiyorum. Yani konuyu anlattık. Fikrim nedir? Ve bunun üzerine işte konuyu anlattık. Karakterler nedir? Fikrim nedir? Bunun üzerine de işte kimler izlemeli, okumalı, takip etmeli falan filan. Bunlardan bu şekilde gitme kararı aldım film konusunda. Yani genel konu şey olarak hani bu şekilde bir kalıpta gideceğiz. Konuyu anlattık. Konu bu şekilde. Tabii konu bu sadece girişi. Yani bir yerden sonra hikaye o kadar dallanıp budaklanıyor ki siz de şey hale geliyorsunuz, hani oha bu nasıl oldu, oha falan. Sürekli böyle bir merak içinde geçiyor ve bunu hiçbir şekilde sıkıcılaştırmamış ne de böyle abartma şeklinde koymamış. Gayet hoş bir meraklı bir şekilde her dakikasını merak ederek hoş bir tatta gidiyor. Gayet iyi yani o konuda hikayenin gidişatı konusunda hiçbir şekilde şey yapmazsınız yani sıkılmazsınız, rahat olun. Karakterlerimiz Dr. Brand, Cooper, Murphy. Murphy burada birazcık hem yan rol gibi hem başrol gibi çok acayip bir şey var. Filmi izleyince anlayacaksınız. Hem yan rol gibi hem başrol gibi bir kısmı var. Ondan sonra profesörümüz vardı. Dr. Brand'in babası. Profesör Brand diyeyim. Çünkü baba kız bunlar profesör. Bunun dışında birkaç tane daha yan rol olarak astronotlarımız var. Bizimle beraber Cooper'la beraber giden astronotlarımız var. Mars, Tars diye bir robotlarımız var. Bir tane daha Case var. Tars'la Case var. İki tane robot var. Bunlar da ne kadar robot gibi görünse de ana karakter gibi oluyor. Zaten şöyle bir şey var. Nolan burada çok dikkat etmiş. Robotları normalde de hani green screen'de de şeyler başka insanlar oynatıyor ve konuşma şeylerinde falan onlar kullanılıyor. Bu çok hoş bir şey yani gerçekçilik konusu, o hareketleri konusunda gerçekten çok farklı bir bakış açısına gidilmiş. Normalde bilgisayardan yapabilirdi ama gerçekçiliğe yakın olsun diye ki filmin bayağı büyük bir kısmında bunu uğraşmış. O gemilerin hareketlerinde falan filan. Bu Nolan'ın gerçekten gerçekçiliğe ne kadar önem verdiğini gösteriyor. Bu konuda görüntü kısmından da yeterince övdüğümüze göre müzik kısmına geçelim. <laughs> Övgü üzerine bir video olacak zaten. Yani gayet güzel bir film. Kesinlikle izleyin.
Müzik konusunda Hans Zimmer rol oynuyor. Hans Zimmer olduğu için zaten Hans Zimmer'ı, yani Nolan'ın zaten genelde filmlerinde Hans Zimmer oluyor yani film konusunda. Inception'da da vardı. Onun da incelemesini yapalım bir ara. Hans Zimmer zaten gerilim konusunda, gerilim müzikleri konusunda harika bir işler başarıyor ki Mountains diye bir parçası vardı bu filmde. Yani inanın bana sahnenin yaşandığı sırada o kadar güzel koyulmuş ki o parça. Böyle gerim gerim geriliyorsunuz. Harika olmuş yani ve bazı yerlerde müzik koymamış bilerek galiba Nolan. O yerlerde de gerilimi daha da fazla hissediyorsunuz. Neyse. Başka neyden bahsedeceğiz? Kimler? Dur. Görüntü falan onlardan bahsettik. Karakterlerden bahsettik birazcık. Cooper karakteri zaten eşinin de ölümünden anladığınız üzere çok böyle şey bir karakter değil. Birazcık daha depresif takılan ama böyle çok böyle sessiz sakin bir karakter de değil. Gayet tadında bir karakter. Zaten karakterlerin çoğu gerçek yaşamdaki karakterlerle çok özdeşleşti. Yani kendimizi çok özdeşleştirebileceğimiz karakterler. Yani yaptığı bakış açıları, yaptığı şeylerle. Hepsine hak veriyorsun yani film boyunca. Karakterlerin neden böyle yaptığı üzerine falan filan. Gayet hoş olmuş. Benim senaryodaki tek eksiğimi sona sakladım. Çünkü o kısmı spoiler alanı olarak geçeceğim. Şu an çok bir spoiler vermedim yani. En fazla filmin ilk 20 dakikası falandır ki film zaten 2 saat. Bayağı bir süresi var. 2 saat, 2,5 saat mi ne? Yani inanın bana senaryodan bir şey vermedim daha. Kimler izlemeli? Arkadaşlar bilim kurguya merakınız varsa kesin izleyin. Uzay, böyle keşif tarzı şeyler seviyorsanız kesin izleyin. Bunun dışında ya Nolan filmleri çok iyi. Ben yani Nolan filmleri çok iyi. Nolan tarzı bir film mi diyorsanız kesinlikle Nolan'ın tarzı bir film. O zaman kesin izleyin. Üçünden varsa zaten kesin izleyip gelmişsinizdir. Ya da herhangi birinden yani. Hani çünkü Interstellar gerçekten artık yani kafamızda bir klasik olmuş halde duruyor. Nolan da zaten bunu gayet iyi şekilde hikayeyle, senaryoyla beraber bir de Hans Zimmer'ın baharatıyla ortaya mükemmel bir şey çıkartıp önümüze sunmuş. İzlemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Hatta izleyip gelin aşağıda yorumlarda bunun üzerine konuşalım. Benim tek bir anlamadığım kısım var. Spoiler kısmına giriyorum. 3 saniye bekleyeceğim. 3, 2, 1 giriyorum. Arkadaşlar ben Murphy'nin odasıyla kara deliğin, Gargantua'ydı. Aynen Gargantua. Gargantua ile Murphy'nin odasının nasıl bir bağlantısı olduğunu anlamadım filmden. Yani bana gerçekten yorumlarda belirtirseniz çok iyi olur. Hani gerçekten keşke o kısmı size anlatabilsem. Hani arkadaşlar bu kısmı büyük ihtimal anlamadınız, böyle oluyor falan desem. Ama yok. Yani lütfen anlatın. Yani lütfen yorumlarda yazın. Yani çok iyi olur. Anlamış oluruz. Hem orada bir sohbet ortamı oluşur. Tabi bunların hepsini güzel bir lisanla yapın. Bu şekilde arkadaşlar diyeceklerim bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.